Günaydın, günaydın, günaydın gençler. Herkese günaydın değil mi Lito? <laughs> Arkadaşlar hava berbat. Çıktık. Sen bunu tut aşkile tam.
Evet, çıktık. Ufak bir alışverişimizi yapıp geleceğiz değil mi Lito?
Evet, şu anda çok önemli bir şey var. Size şunu göstereceğim. Şimdi şu öndeki araba bizim arabaya bakalım değdirdi mi? Bakıyoruz. Değdirdi mi? Değdirmemiş. Keşke değdirseymiş.
Ama ne kadar
Manyak bunlar ya. <laughs> Aç aşkı tam hadi.
çılgın.
Hadi bakalım.
Al bakalım.
Hello,
Şunu arkaya koyayım.
Şöyle laflar yok. Bu pakette kaldı burada ya.
Ay, onu unuttum bak. Bugün maili halledeyim.
Tamam. Arkadaşlar biz Sıla yolculuğuna başlayacağız yavaş yavaş hazırlıklarına. Tyson da al Lito. Biz Sıla yolculuğuna başlayacağız. Yani Sıla yolculuğu hazırlığına başlayacağız arkadaşlar. Ufak ufak bavulları falan hazırlıyoruz zaten. Size onlardan da bahsedeceğim. Şimdi şunları bir çalıştıralım. Güzelce. Ama gene yağmurlu. Demin kar yağıyordu. İnanılmaz derecede. Şimdi çıktık arkadaşlar. Birkaç bir şey alacağız. Onları halletmemiz gerekiyor. Onları halledeceğiz ve okey. Bugünkü planımız ne Ömrüşkom?
Aşk top şey alacağız. Bulaşık makinesine tablet falan, ben yine çok mu öndeyim?
Evet.
Onu alacağız. Eve dönüşte için alırız.
Aha, helikopter uçuyor.
Evet.
Evet.
Niye öttü bu?
Kahvaltılık.
Ha, yakın diye değil mi?
Dibimize girmiş manyak ya.
<laughs> Evet, ekmek alacağız dönüşte. Başka bir planımız var mı? Yok.
Yok Ömrüşkom.
Olmasını isterdik ama olmuyor. <laughs> Her yer kapalı.
Arkadaşlar her yer kapalı ya. İnanılmaz derecede her yer kapalı. Yani burası.
Ama niye dışarı çıktık?
İşimiz var ya babacığım, onları halledeceğiz şimdi.
Çünkü ekmek almamız lazım.
Hamdi kısıl işi mi?
Gideceğiz işte şey işlerimiz.
Çiçek.
Ekmek falan alacağız.
Hepsine dalga geçiyor.
Evet, buradaki durumdan biraz bahsedebilirsin Ömrüşkom.
Evet, şu an için burada Remscheid'da, NRW'de daha doğrusu geçerli olarak saat akşam 9'dan sabah 5'e kadar dışarı çıkma yasağı var. Geçerli bir sebebin yoksa. Ayrıca buranın insidansı 200'ün üstünde olduğu için burada alışveriş market, yani marketler hariç her yeri kapatacaklarmış. Kapatmışlar zaten. Yani işte şey, mağazalara giriş yok.
Şey vardı bir de, onu söylesene. Bizim arkadaşlar, Lito biraz sessiz babacığım. Rica ediyorum biraz sessiz.
Evet bebeğim.
Bir de bizde şey var ya arkadaşlar. Hani yok bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı tek, her şeyi kendi yönetiyormuş. Her şeyi eline almış, demokrasi yokmuş falan filan. Buradaki olaydan biraz bahseder misin Ömrüşkom?
Evet.
Merkel ne yaptı?
Aynen. Normalde aslında pazar günü dün şey olması lazımmış. Federal başkanlarıyla Merkel bir araya gelip toplantı yapıp bütün bu eyalet başkanlarına danışıp herkesin oy birliğiyle bir şeye varılacaktı.
Eyalet başkanları da dediğinde böyle şey bölge bölge.
Evet, mesela NRW bizim olduğumuz yer NRW başkanı.
NRW.
İşte Hamburg bambaşka bir eyalet zaten.
Lito sessiz.
Oranın başkanı. İşte diğer yerlerin, ise Almanya'nın genel olarak bütün başkanlarıyla toplanıp bir toplantıda işte ona göre karar verilecekti. Herkesin onayı alındıktan sonra. Ama Merkel şu an demiş ki onlara sormayacağım. İşte çok şey bir dönemdeyiz. Ben ne dersem o olacak demiş.
Ah,
Bizim verdiğimiz kararlar uygulanacak kesinlikle bütün eyaletlerde denilmiş.
şimdi ben buradan ülkesini kötüleyen yavşaklara sesleniyorum. Hani tek adam tek adam tek adam rejimi diyorlar ya. Diktatör diyorlar ya. Her şeyi kendi yönetiyor diyorlar ya. Almanya'daki Almanya şansölyesi şu anda arkadaşlar resmen dedi ki hiçbiri, hatta şeyinde hiçbiri umurumda değil. Bütün kararlar artık bende. Ben ne dersem o olur dedi. Şimdi ben rica ediyorum bu videoyu yayın. Çünkü millet bilsin buradaki olayları da. Neden böyle diyorum? Çünkü buradaki haber kanalları bunları böyle cayır cayır yayınlamıyor. Ya da bizdeki haber şeyleri yayınlamıyor. Şu anda Merkel ne derse o oluyor arkadaşlar kısacası, anladınız mı? Şimdi diyor ki bütün her yer kapanacak, okullar kapanacak, işler kapanacak, kapandı arkadaşlar. Yani her şey şu anda Merkel ablamız, teyzemiz, annemiz, babaannemiz, her ne şeyse o şey yapıyor. Dediğim gibi.
Böyle yani, değil mi?
Evet kocacığım.
Yani birazcık
Aslında şu an anaokulları, okullar falan açık. Ama bu hafta en geç haftaya bütün hepsinin de kapanması bekleniyor. Lito'yu aslında götürecektik bugün. Ama götürmedik ve yarın götürecek miyiz tam olarak bilmiyoruz. Çünkü anaokullarında test uygulaması yapacaklarmış çocuklara. Korona testi, hızlı test. Eğer yoksa okula gidebiliyor ama işte yani küçücük bir çocuğa hepsine birden test uygulamak ne kadar doğru bilmiyorum.
arkadaşlar burada durum cidden vahim. Ben hep söylüyorum, buradaki durumu göstermiyorlar çok dış ülkelere. Çünkü bunların hepsi birbirine bağlı olduğu için bir tek bizim ülkemizde var arkadaşlar bu. Bizim ülkemizdeki içimizdeki denyolar, karaktersizlerden dolayı bizim ülkemiz devamlı böyle dışarıya aktarılıyor. Dışarıya bu kötü yansıtılıyor. İşte bilmem ne yapılıyor vesaire vesaire. Buradaki insanların hiç öyle şeyi yok yani.
Lito.
Vallahi anlamadım gitti. Hainlik bizim içimizde var. Ben hep diyorum burada, herkese diyorum. Her gittiğimiz ülkede görüyorum, gözlemliyorum. Biz ülkeyi geliştirebiliriz. Onun için çaba gösteriliyor. Kim gelirse gelsin. Anladın mı? Siyaseti de hiç sevmem. Ama bizim ülkemizin milleti, yani milletimiz
Anneciğim.
Ha bebeğim.
bizim gelişmiyor.
Bana çok çok sağlıklı bir şey.
Anladınız mı arkadaşlar yani? Hep devamlı bir şeyler yani.
Tamam yapacağız, alacağız.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Gidelim. Güzelce orada da DM'de de çekerim arkadaşlar size oraları. GoPro'yu aldım.
Rossmann'a gideriz herhalde.
Rossmann'a mı gidelim?
Diye düşünüyorum.
Neredekine? Aslındakine mi?
Neredekine gidelim? Hasında var mı?
DM vardı.
Rossmann. Ne var? Lennep'te var Rossmann.
Tamam.
Bakarız.
Aynen. Şimdi gidelim arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Düşün. Bay bay çiçi.
Evet gençler, şimdi geldik. Gördüğünüz gibi karşıya geçeceğiz. Burası böyle bir park alanı. Şurada Rewe falan var. Şurada gene Apotheke var. Şurada Penny falan var. Burada da Lito var. Lito. <laughs> Arkadaşlar Lito'ya da bir tane kanal açacağız. O da kendine videolar çekecek, size tanıtacak. Değil mi Lito?
Ben ne diyeceğim tut tut. Tit.
Hadi in.
Bak.
Hadi babacığım in. Heh.
Huya.
O ya.
Huya çıkan huya.
<laughs> Anahtarımızı da kapatalım. Şuradan geçelim. Gel Lito, biz buradan gidelim. Evet. Şimdi alışverişimizi yapıyoruz değil mi Ömüşkom?
Evet bir tane. Öyle bir alışveriş değil de
Kısa. Çıtır.
hijyen ürünleri.
Evet. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi biz girelim. İçeride de çekebilirsem çekerim.
Şu anda Penny.
Şimdi aa çiçeklere falan bakarız.
Evet.
Ne dersin?
Olur kocacığım.
Tamam, hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hadi bay bay.
Evet, bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Değil mi Lito?
Evet arkadaşlar böyle.
Neredeyiz şimdi?
Böyle
Rossmann.
yok sen olsa.
Aynen.
Buradan.
Yani daim nereden
Burası Türkiye'de de var.
Evet arkadaşlar, burası Türkiye'de de var.
çıktı?
Bildiğiniz üzere. Burada her şey var. Değil mi?
Ama bütün ürünler yok Türkiye'deki.
Aynen. Mesela şöyle göstereyim size. Ufaktan görün yani. Hadi gel ileriye doğru gidelim. Sen önden yürüyorsun, ben seni çekiyorum babacığım. Sen bize tanıt. Parfümlere bakalım.
Arkadaşlar böyle.
Evet. Mesela arkadaşlar Guess'in parfümü var bakın.
Böyle bak.
13 euro değil mi?
Evet. Şurada
13 euro. Hadi gel.
onun ne olduğunu bil.
Kom. Kom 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 kom. Lito. Hadi sen hadi. <laughs> Gel bir tarafa, anneye gidelim bakalım neredeymiş. Anne, mama.
Anne, baba, baba.
Evet arkadaşlar, bakın burada ucuzluklar var.
Ama almayacağım. Evet. Geç buraya.
Burası.
Hadi koy içine.
Hadi yürü. Go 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 go.
No.
Baksana kokain bir şey yapmışlar.
Nerede?
Var.
Ayı baba.
Beyaz.
Arkadaşlar kokain parfümü isterseniz buyurun.
Ayıcık.
Kokain parfümü.
Yes.
Hayırlı işler.
Anne.
Hayır.
Kokain gibi mi kokuyor acaba?
Ayı.
Evet.
Hadi Lito yürü önden.
Tamam.
Yes.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim size ufaktan. Bakın böyle. Takılıyorsunuz yani, alıyorsunuz. Her şey var.
Arkadaşlar ben artık Bir de öldü.
Gel Lito, parfümlere bakalım. Evet.
Evet.
Bak burada parfümler varmış.
Arkadaşlar bakın.
Gel buraya gel bir dakika. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun parfümü var.
Evet arkadaşlar.
Evet, değil mi? <laughs> Yapma öyle, yapma.
Bunları önce aldım.
Mesela bakın. Arkadaşlar 1,5 lira gibi düşünün.
Uy.
1,5 lira. Gördüğünüz gibi 1,25. 1,35. Hadi gidelim Lito.
Uy.
Neler var neler. Arkadaşlar Nivea bizim ülkemizde pahalı. Ama burada ucuz. Bir dakika babacığım. Gördüğünüz gibi.
Bir de beni göster şöyle.
Woo. Harikasın. Tamam.
Aa, şey olmadı bu.
Çok dans etmek yok. Mumlar var.
Bunlar öyle. Benim dedim her şey döner.
Evet.
Orada da şeyler var zaten. Yani.
Neyler var?
İşte. Bizim. Yani burada da piller var arkadaşlar.
Burada neler var?
Her an makine biterse yeni pil alın oradan hemen.
Evet. Aynen babacığım. Hadi gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Şuradan arkadaşlar arkamıza bakın.
Evet.
Peçete.
Evet, tuvalet kağıtları var değil mi?
Evet.
Yes. Arkadaşlar bakın böyle size üstün körü göstereyim yani. Birazdan çiçeklere de bakarız Lito. Ne dersin?
Tabii. Arkadaşlar bak.
Woo, Spider-Man. Çiv. Çiv çiv. Harikasın. Hadi gel. Şimdi ne tarafa gidelim? Bu tarafa gidelim.
Şimdi şuraya gidelim şu tarafa.
Tamam hadi yürü, let's go. Hadi yürü bakalım.
Dur. Arkadaşlar beni takip edin. Yavaş yavaş.
Evet.
Yavaş yavaş.
Geliyorum. Who is mama? Who is mama? Evet. Gel bak burada bebek şeylerine bakalım. Lito.
Burada baloncuklar.
Evet. Gel bak bebek bezlerine bakalım.
Arkadaşlar burada bebek bezleri de bu fiyatlarda.
Evet.
Bakın mesela Pampers'ın.
Yani biraz çıt ucuz.
Ucuz değil mi babacığım?
Evet.
Bayağı ucuz bence.
Yani
Aynen. Arkadaşlar bebek mamaları da bu şekilde değil mi?
çoğu tarafta da var. Bakın arkadaşlar, bakın. Bu yerde bir hareket var, bakın. Şunu göstereyim sana.
<laughs> Evet babacığım. Dur yavaş gel şu tarafa şimdi gidelim. Biraz git ileriye doğru.
Bebeği alayım.
Ya. Hadi kalk. Al. Arkadaşlar bakın Aptamiller falan 15 euro. 15 lira gibi düşünün yani birim.
Evet.
Değil mi Lito?
Bakın. Bakın şimdi her şey yatamayacak.
Hı.
Baba da bir sonra. Bakın.
Ama gel bu tarafa, bebek var orada.
Hemen yatınca geldim sana.
Aynen. Bakın arkadaşlar. Bebek makarnaları.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hemen böyle çık çık yapıp spagettisi.
Ama bebekler bak evde bulamayınca bebekler ağlıyor.
Evet babacığım. Bebek şampuanları değil mi Lito?
Evet.
Tanıt bakalım şampuanı. Senin şampuanın hangisiydi?
Budur.
Buydu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar Penaten bizim ülkemizde bunlar da çok pahalı. Bak bunlarla sana masaj yapıyoruz değil mi Lito? Bebe yağıyla.
Evet. Evet. Bak ben şunları çok severim.
Evet.
Çok severim.
Aynen babacığım.
Ve böyle.
Bebek şampuanları da var. Değil mi Lito?
Arkadaşlar tatilime bakın.
Bakın arkadaşlar 1 euro.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Hadi gel. Süpersin. Yürü dikkat. Spider-Man. Evet. Dur insanlar geliyor ama yürümemiz lazım. Bitti mi alacaksınız hanımefendi?
Evet, zaten sadece şey aldım. Temizlik ürünlerimizi.
Yes. <laughs> Hadi yürü. Evet gençler şimdi alışverişimizi yaptık. Eksikleri aldık. Ve de arabaya geçeceğiz. Bunları atacağız. Ama arabayı nasıl açacağız? Onların gelmesi lazım. <laughs> Lito kom. Anahtar cebimde.
Ben bir şey istiyorum.
Arkadaşlar Lito devamlı bir şey istiyor. Ne yapacağız bu çocuğu?
Lito yemeden duramıyor.
Yorumlara yazar mısınız ya?
Göster.
Şu tarafa geçer misin oğlum, arabalar geliyor. Araba geliyor arkandan, farkında mısın? Evet. Bulduk mu indirimli bir şeyler?
Evet, şunlar normalde 10 euro. Bunlara indirimle yani bütün alışveriş şu an 17 euroya geldi.
İyi.
Tanesi 10 euro normalde.
Süper. Yazlığa da mı aldın?
İşte yeterse buradaki götürürüz.
Tamam. O elindekini bırak babacığım, taşımayalım onu elimizde.
Evet, onu koy anneciğim. Kaybolmasın markette.
Koy babacığım hadi.
Gel marketten sen bir şey alacağım.
Ne?
Güzel.
Hadi bakalım. Evet gençler, şimdi şeyden de çıktık. Neresiydi? Feni'den.
Evet al. Ne kadar
Evet, ne kadar tutmuş bakalım.
Arkadaşlar, elime bak.
Böyle bir liste arkadaşlar, gördüğünüz gibi 56 euro tutmuş.
küçük bir alışveriş. <laughs>
Arkadaşlar, bakın.
Evet. Lito da kendine cips aldı. Değil mi Lito?
Evet.
Hadi. Bunları da arabaya atalım.
Selam bebeğe.
Hadi önden yürüyeceğim.
Buraya.
Evet.
Ben arkadan değil.
Ufaktan ufaktan kar atıştırıyor arkadaşlar. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun Ömrüşkom?
Güzel yani Nisan'ın ortasında kışı yaşamak.
Aynen. Annem denize giriyor. Ha? <laughs> Kuşadası.
Biz de bir ümit bekliyoruz işte.
Değil mi?
Ne yapalım?
Vallahi.
Kader ayırdı bizi.
Vallahi billahi ya. Ne zaman kaçarız?
Anneciğim, al şunu.
Ömüşküm yani durumları halledebilirsek Mayıs ortası gibi kaçarız.
Aç.
Nerede yine bu kan? Ay şey.
Hoppa. Araba leş arkadaşlar. Sıfır mala değer. <laughs> Aşk ile tabii ya.
<laughs> Benim suçum değil.
Ne yapayım Ömrüşkom ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu hatta öne mi alayım ya? Alabilir miyiz bunu?
Yürü sığar buraya ya hepsi.
Dur şu arkaya aldım. Araba geliyor oğlum, dur.
Lito sen geç koltuğuna otur.
Araba, yanda araba var.
Dur bekle. Ben seni.
Tyson'im. Tyson'im. Sen bizi mi bekledin? <laughs> Canım oğlum. Güzel oğlum. Tyson'im. Otur bakalım Lito. Evet arkadaşlar, şimdi şunları yapacağız. Şöyle. Şunu da şuraya şöyle sabitliyorum.
Sabitleyemiyorum. Bunun üçüncü ayağı kırılmış ya.
Ben yapmadım.
Kim kırdı?
Kesin sen. Benimkisini de sen kırdın biliyorsun.
Aşketem orada sen beni ittin. Ben bir şey yapmadım. Ben yapmadım.
Verseydik onları keşke.
Veririz be.
Poşet kesin Hülya mı yaptı diyor.
Hülya ne alaka oğlum? Hayır.
Poşetlerimiz var ama küçük küçük.
Bunun altında yok.
Olsun, bunları koyalım. Daha kolay taşırız. Efendim. Tamam anne.
Tamam babacığım, duyduk. Devamlı tekrar etmene gerek yok bir tane. Tamam mı? Teşekkürler. Evet. Karlı bir Almanya gününden herkese Guten Morgen. Artık Morgen'lığı kalmadı. Guten Tag. Var mı daha bir şey? Olmaz mı diyorsun? Olmaz mı? Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün kaç para parçalandık sabah sabah?
16 lira Osman'la gitti, 56.
Yani 72. Arkadaşlar çiçek tohumları aldım. Böyle çiçek tohumlarını şey yapacağım. Seviyorum çiçeklerle uğraşmayı artık. Oğlum kendinize hobi edineceksiniz. Hobi, hobi.
Şunun kartonunu çıkartayım. Bu cipsi neden aldım?
Şey, tavuğu kaplamak için.
Evet.
<laughs> Göster bakayım. Arkadaşlar bunu alıyor aşk ile tam. Tavukların etlerinin üstünü kaplıyor ve inanılmaz güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz yani. Demiyormuş bak.
<laughs> Ver bakalım.
Bak bunu da içine. Hadi git bakalım, görelim seni.
Gidiyorum.
Hadi git bakalım. Ne yapıyorsun? Tamam. Aferin. Evet arkadaşlar.
Yes. Şimdi arabadayız. Oh. Bu görevleri de tamamladık. Tyson da yanımızda. Değil mi Tyson? Gel bakayım, come here.
Ama annem de gelecek.
Come here. Evet babacığım, aman annen gelecek. Aynen.
Beyefendinin kemerini takalım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz.
Değil mi beyefendi?
Buradan planımız var mı? Aşkı Yetem çiçekçiye gidelim mi? Gidelim mi?
Ama açız.
Oradan alırız. Var orada Bekarayı.
Ha, kapalı.
Dönüşte alırız ya. Gidelim be.
Tamam.
Hadi şimdi çiçekçiye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bay bay. Saksı falan alır mıyız ki? Bakarız ama.
Almayız diye düşünüyorum.
Çiçek bakarız, çiçek. Renkli böyle. Bakarız bir.
Anneciğim.
Uyguna varsa.
Tamam.
Bana tabağını ver.
Hadi arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Hemen aşağıdaydı zaten herhalde.
Neyi vereyim?
Onun şeyini ver,
Konuşuruz. Bay bay.
Kapağını.
tabağını.